Bir çocuğu büyütmek için bir köy gerekirmiş. Babaannemler hep öyle derdi. O zamanlar bunun ne demek olduğunu çok bilmiyordum ama şimdilerde bunun ne demek olduğunu gayet farkına varıyorum. Bence bu sadece çocuk bakma anlamında değil. Çocuğa her türlü zaten bakılır, büyütülür, beslenir, her şey yapılır. Ama ya psikoloji, annenin psikolojisi, çocuğun psikolojisi. Şimdiki çocuklar sadece anne babayla bir daire içinde büyüyorlar. Arkadaş yok, kavga yok, gürültü yok. Bir oyuncağı elinden alan bile yok. Resmen bir fanusun içinde büyütüyoruz çocukları. Bizim çocukluğumuzda oysa ki her şey gerçekten çok farklıydı. Annemler işe giderdi, biz babaannemlerleydik ve ondan sonra dışarı çıkardık. 30-40 tane sokakta arkadaşımız olurdu.
Al bakalım Yiğit abi.
Saat diye bir şey bilmezdik ama akşam ezanı okununca eve gitme saatiydi mesela. Bir çocuğun dayısı olurdu, teyzesi, halası, babaannesi, dedesi, ninesi, herkes olurdu ama şimdi öyle değil.
Veriyorsun anne Beşiktaş'a?
Eskiden çocuk bakmak çok zor derlerdi ama bence şimdi çocuk bakmak çok daha zor. O yüzden bu devirde yanımda bu kadar insanla çocuk büyüttüğüm için gerçekten çok mutluyum. Siz de benim gibi şanslı mısınız yoksa o köyden mahrum mu kaldınız?